Samet'in gözlemleri önemli. Samet iki yıl önce yine Caner Emre Kınacı ile birlikte savaşın başladığı ilk anlarda yine o noktadaydı ve iki yıl sonra yine o noktada. Hem Samet Güner'e hem Caner Emre Kınacı'ya teşekkür edelim. Bağlanmayı sürdüreceğiz kendilerine. Devam edelim şimdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Tataristan'ın başkenti Kazan'da önce uçak fabrikasını ziyaret etti. Ardından da Rusya'nın nükleer kapasiteli yeni stratejik bombardıman uçağının test uçuşunu yaptı.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin beraberindeki heyetle Rusya'ya bağlı Tataristan'ın başkenti Kazan'daydı.
Сам самолет сегодняшнего дня.
Fabrikada modernize edilmiş bombardıman uçağı T U yüz altmış M'yi test etti. T U yüz altmış M Rusya'nın süpersonik, değişken süpürme kanatlı ağır stratejik bombardıman uçağı ve havadan füze platformu. Uçak aynı zamanda nükleer başlıklarda taşıyabiliyor. Putin, üretilen T U yüz altmışlardan birine tırmanarak içini de gördü. Ardından uçağın test uçuşunu da yaptı. Putin'in havada yarım saat uçtuğu açıklandı. Rus lidere Savunma Bakanı Sergey Şoygu ve Tataristan lideri Rüstem Minikanov eşlik etti. Rus lider ilk kez savaş uçağı kullanmıyor. Mart iki binde devlet başkanı vekiliyken Putin, Krasnodar kentinden Çeçenistan'a S U yirmi yedi avcı uçağı kullanarak gitmiş ve aynı şekilde dönmüştü. Putin o zaman ayrıca yoldayken kendisine hava akrobasi unsurlarından birini yapmasını da öğretildiğini söylemişti.
Вы знаете, это действительно новое.